Ben bugün gerçekten emin oldum. Ben çocuk istemiyorum ya.
Buna birlikte karar veririz diye düşünmüştüm.
Ya Ayaz.
Biz sevgili değil miyiz? Sen gel bakayım şöyle.
Biz ayrılmamış mıydık?
E bir süreliğine barıştık diyelim. Sen güzel misin?
Bilmem. Öyle miyim?
Fazlasıyla. Birazcını bağışla istersen.
Bitti.
Üf, ne bitti ne?
Bitti işte, gelin biriniz.
Tahmin ettiğim şey için çağırmıyor değil mi bizi?
Başka bir şeydir ya. Başka bir şeydir değil mi?
Ben hayatta gitmem.
Ben asla gitmem.
Anneme söylerim ha. Hadi bitti.
Taş kağıt makas.
Kabul.
Tek el. Kaybeden girer.
Yani sen.
İddialısın. Hadi bakalım. Üç, iki, bir. Ya bu olmadı böyle. Bir daha yapalım, bir daha yapalım.
Hadi oradan ya, mızıkçılık yapma. Nasıl biliyorum ama taş yapacağını? Erkek kafası direkt taş.
Hadi senize ya.
Hadi canım, görev seni çağırıyor.
Sen değil, kız gelsin.
Emço seni çağırıyor.
Emço ne be?
Emirhan'ın kısaltması. Ben buldum. Nasıl ama?
İğrenç.
Hadi hadi yürü.
Niye ben ya, niye ben?
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Oh be, rahatladım. Hadi şimdi eğlenelim.
Siz eğlenin. Yani benim tadım kaçtı. Gördüklerimden sonra eski Öykü olabilir miyim bilmiyorum.
Hadi sen de abartma ama.
Hepsine bineceğiz değil mi Öykü abla?
Bineceğiz hem çocuğum, bineceğiz şeytanın avukatı.
Şuna da bineceğiz değil mi?
Yok ya, ona binemeyiz. Birazcık tehlikeli o.
Aa, yoksa korkuyor musun? Kız Ayaz, kız Ayaz, kız Ayaz.
Böyle.
Kız mısın sen Ayaz'a? Korkuyor musun yoksa?
Ne korkması be? En yükseğe çıkalım.
Uu.
Hadi, hadi gelin biniyoruz ona.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbimi kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi, inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi. La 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 la. La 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 la. Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir. Adı kiraz mevsimi.
Sen masal mı istiyorsun bakayım?
Evet.
Peki, biz anlatıyoruz o zaman sana.
Gerçekten mi?
Evet. Hadi Ayaz anlat bakalım.
Anlat mı? Ben masal falan bilmem ki.
Uydur o zaman.
Uydur o zaman.
Peki. Çok uzak ülkelerin bir tanesinde çok güzel bir prenses yaşarmış.
Adı neymiş?
Adı... Adı Öykürella'ymış. Güzeller güzeli bir kızmış. Birazcık nazlıymış. Çok da huysuzmuş. Prenses Öykürella'nın hayatında her şey çok güzelmiş. Sadece küçücük bir şey eksikmiş. Hep bir prensin onu gelip almasını beklermiş.
Yo, hiç de bile prenses gayet hayatından memnunmuş.
Bak görüyorsun işte, prenses birazcık nazlı.
Ne sonra ne olmuş?
Bu gıcık prenses sahilde bir kafesin içinde tıkılı kalmış. Onu hiç kimse oradan gelip de kurtaramıyormuş. O kafesi ancak prensesin kalbinin anahtarına sahip olan kişi açabilirmiş. O kalbi çok kişi açmak istemiş ama hiç kimse becerememiş. Bir gün yine prenses o kafesin içinde oturuyormuş.
Umutsuz bir şekilde denize bakıyormuş. Hayaller kuruyormuş. Keşke diyormuş, kalbimin sahibi gelip de beni buradan kurtarsa. Ama yok. Kimse gelmiyor işte. Fakat o gün bambaşka bir günmüş. O gün prensesin hayatının değişeceği günmüş.
Prenses kalbinin sahibini bulmuş.
Prens ve prenses sonsuza dek mutlu yaşamışlar.
Günaydın canım.
Günaydın canım.
Ayaz.
Hı.
Emirhan.
Buralardadır ya.
Emirhan.
Emirhan neredesin?
Emirhan.
Emço.
Çaki.
G- gel top var bak oynayalım. Emirhan. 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 Of.
Yok.
Yok.
Ne bakıyorsun ya?
Annen nerede yavrum senin?
Ne yapacaksın anneme?
Şey hani kaybolduysan.
Ne kaybolması ya? Çocuk muyum ben? Heh, şurası. Borcum ne kadar?
yirmi lira.
Tamam, şimdi beni aldığın yere git. Orada Öykü ablayla Ayaz abi var. Onlardan parayı alırsın, sonrası eyvallah.
Bir şey anladıysam ara burada.
Polise mi haber versek?
Ya kadın meşhur. B- b- basına yansırsa biteriz.
Ya iyi de ya başına bir şey gelirse ya çocuk o daha.
Ya cin gibi çocuk, hiçbir şey olmaz. Önce bir yerini bulmak lazım.
İyi de nasıl?
Ya bilmiyorum Öykü. Önce biz bir arayalım, tamam mı? Sonra sonrasını konuşuruz.
Setenay arıyor.
Setenay Hanımcığım, selamlar.
Ayaz sen misin?
Evet benim. Nasılsınız?
Çok yoğun. Emirhan nasıl?
Ee, iyi. Gayet iyi. Kahvaltı ettik.
Peki. Emirhan'ı verebilir misin telefona?
Emirhan... Emirhan şu an tuvalette.
Emirhan! E, canım bitti mi işin tuvalette?
Yine mi yapıyor?
E, hep yapıyor canım. Durduramıyoruz.
Evet. Felaket biliyorum. Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkürler.
Bir yarım saate oradayım. Senin evdesiniz değil mi? Oraya geliyorum.
Buraya mı geliyorsunuz? Gelmeyin.
Neden gelmeyeyim pardon?
Yuh, öküz.
Çünkü öküz.
Öküz mü?
Öküz mü?
Evet, öküz. Biz bugün hayvanat bahçesine gidecektik de Emço'yla.
Emço kim yahu?
Yani şey, Emirhan, siz en iyisi akşama gelin alın. Biz dün böyle çok bahsedince gitmek istedi, şimdi gitmezsek üzülür.
İyi iyi tamam. Geçe kalmayın ama. Akşama doğru gelirim alırım. Dikkatli olun.
Tamam, tabii ki Setenay Hanım.
Hadi görüşürüz.
İyi günler, iyi günler. Geriye kaldı bir sorun, hayvanat bahçesine gidecek Emirhan'ı bulmak. Hadi gidelim.
Pardon. Ayaz Hanım, Öykü Bey.
Öykü Hanım, Ayaz Bey de ee?
Heh tamam. Bir çocuk aldım da sabah ben buradan. Aşağı mahalledeki halı sahaya götürdüm de ücretini siz ödeyecekmişsiniz. yirmi lira.
Ayaz bulduk çok şükür.
Uf, Emirhan'ın halı sahasına gitti herhalde, tahmin etmeliydik.
Hadi gidelim.
Ya beyefendi, sen de neden küçücük çocuğu taksiye alıyorsun?
Vallahi işte çocuk gibi durmuyordu beyefendi, benden söylemesi.
Tamam al şunu sen git hadi.
Ayaz hadi. Çocuk bu.
Aa, bu az önce buradaydı ya.
Ee?
Top oynamak istedi. Ben de kimse yok dedim, gönderdim.
Ya abi sen küçücük çocuğu nasıl yollarsın ya? Belki kayboldu, yanında kimse yok, görmüyor musun?
Ya ne yapabilirim kardeşim? Nereden bilebilirim?
Ya herkes kafayı yemiş ya.
Ya tamam, sakin ol. Demek ki hala buralarda bir yerlerde. Bulabiliriz.
Ya Öykü yardım çağıralım. Sen birilerini ara, ben de arayayım. Bir şekilde organize olalım.
Peki hemen arıyorum.
Olcay.
Ah, hoş geldin.
Bak bende ne var.
Ne var kız?
Bak.
Ah, Öykünün çizimleri mi yoksa bunlar?
Aynen öyle. Önem Hanım bana bunları dikim evine götürmem için verdi.
Bence o kadar da şey değiller yani.
Tabii canım, bence de. Yani o kadar da abartıldı bir de, değil mi?
Ee, ne yapmayı düşünüyorsun bunlarla?
Bilmem. Sence ne yapmalıyım? Ha, arıyor senin melek kız. İçine doğdu herhalde.
Aç bakalım aç, neymiş?
Efendim Öykü.
Şeyma, yardımına ihtiyacımız var.
Niye, ne oldu?
Ya uzun hikaye ama bak bir çocuk kayboldu ve çocuk Setenay Ateş'in oğlu. Ayaz'la ben bakıyorduk. Onu bulmamız lazım. En son mahallede görülmüş.
Setenay Ateş'in oğlu mu?
Evet, yani o baş manken olsun da defileye çıksın diye biz çocuğuna bakmayı teklif ettik. Ya neyse anlatırım sonra.
Ay inşallah bir şey olmaz çocuğa ya.
Bilmiyorum işte ya. En son halı sahada görülmüş.
Ay ne bileyim ya, gerçi bizim mahallede de bir şey olmaz yani.
Ya ben de öyle düşünüyorum ama yine de organize olup çocuğu aramamız lazım. Sen de gelebilir misin lütfen?
Ay bilmem ki yani, işteyim ben şimdi.
Ya Şeyma bak çok acil bir durum bu. Gelmen lazım.
Tamam, e, tamam biz hemen geliyoruz Öykücüğüm. Görüşürüz. Ben istedim bir göz, Allah verdi göz hastanesi.
Ya kızım ne oldu?
Öykü'yle Ayaz, Setenay Ateş'in oğlunu kaybetmiş. Yani bu demektir ki bizim bir çocuk bulmamız lazım. Daha da doğrusu o çocuğu önce seninle benim bulmamız lazım. Hadi yürü.
E bir dakika, çizimler ne olacak?
Ha, ha onları hallederiz. Hadi.
Arkadaşlar bakın durumu biliyorsunuz. Ha, İçinizde mahalleyi tanıyanlarınız da var. Şeyma, Emre. Hemen esnafa sormaya başlıyoruz. Sonra sokaklara falan dağılıyoruz. Yani ne bileyim yardım edin, bu çocuğu bulmamız lazım.
Bakın hepinizin telefonuna fotoğrafını attım çocuğun. Birazcık acele edelim. Bir de iletişimde kalalım. Tamam mı?
Tamam tamam merak etmeyin, buluruz şimdi biz.
Aynen, buluruz biz şimdi.
Tamam, biz buralara baktık, burada yok. O yüzden mahalleye gidelim. Dağılalım.
Hadi.
Biz sol tarafa gidiyoruz abi. Siz şu tarafa bakın, sonra toplanırız.
Emirhan!
Emirhan! Emirhan! Ya yok, böyle olmayacak.
Ayaz.
Hayır. Tamam, merak etme. Bulacağız onu. Söz veriyorum. Söz veriyorum.
Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Hayır, yok öyle bir şey. Unut onları.
Ben çok kötü bir anne olacağım.
Hayır. Sen dünyanın en tatlı, en güzel annesi olacaksın. Tamam mı? Adım ne benim?
Ya ne alaka şimdi?
Söyle.
Ayaz.
Tamam. Bak, adımın Ayaz olduğu kadar eminim. Emirhan'ı bulacağız. Tamam mı? Kendine güvenmiyorsan da bana güven. Sadece bunu istiyorum şu anda. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim. Setenay. Her şey yolunda mı diyor?
Yolunda. Yolunda. Gel, merak etme. Hadi gel.
Baktık ya, baktık. Her yere baktık. Yok çocuk mocuk.
Aynen. Esnafa da sorduk. Hayır, o mu değil mi bilmiyorlar da.
E, numaramızı bıraktık, eğer görürlerse arayacaklar işte.
Evet.
Ay of ya, of.
İşte geldiler.
Ne yaptınız, bulabildiniz mi? Yok. Hiçbir yerde yok.
Tamam, tamam, daha gün bitmedi. Moralleri bozmak yok.
Abi arabayla mahalleyi falan mı dolaşsak, ne yapsak?
Öykü, sen bir Olcay'la Şeyma'yı arasana.
Tamam.
Ay nerede bu çocuk ya?
Küçücük şeyler bir de bunlar ya, öyle kolay bulunmuyor. Bakayım. Ha yok, bu da değil bak. Hay Allah.
Arıyor seninki.
Ama nereden benimki oluyor ya? Üf, Allah korusun.
Efendim Öykü.
Şeyma, ne yaptınız? Var mı bir haber?
Ay ne yapalım işte, geldik park tarafına bakıyoruz.
Ya gören falan olmamış mı hiç?
Aa, yok canım maalesef ya. Tamam, tamam bir gelişme olursa yine bana haber ver, tamam. Tabii tabii tamam görüşürüz o zaman.
Pişt, gel bakayım sen. Seni alayım mı?
Ya Ayaz bence artık kadını aramalıyız.
Tamam.
Geldi, geldi.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Merhaba.
Evde parti vardı herhalde.
Bizim yakın arkadaşlar. Gelip giderler sağ olsunlar. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ya evet, evet, evet.
Buradayız. Biz hep öyle koloni gibi dolaşırız bazen.
Koloninin en küçük üyesi nerede acaba?
Şey, bizim koloninin en küçük üyesi Burcu. Burcu benden birkaç ay küçük. Değil mi Burcu?
E, evet evet, buradaki en küçük benim. Merhabalar. Ben sizin büyük hayranınızım.
E, sağ ol canım ama ben Emirhan'dan söz ediyorum. Nerede kendisi? Tuvalette mi yoksa?
Yok, e, bu sefer tuvalette değil.
Ee, nerede? Hadi çağırın gelsin. Uyuyor mu yoksa içeride? Gerçi bu saatte de uyumaz ki.
Uyumuyor zaten.
Öykü, çocuğum nerede?
Şey, Setenay Hanım aslında... Kapı! Şeyma? Ne gülüyorsunuz be?
Ne haber Nazlı şeytan?
Emirhan!
Gel. Ah, oğluşum benim. Neredeydin sen bakayım ha?
Tamam anne ya, geldim işte. Bu kalabalık ne ya?
Ha yani çocuğu bulduğumuzda parkta tek başına oynuyordu yani. Ya kötü kötü de adamlar vardı etrafta. Allah'tan bir şey olmadı bilmiyorum.
<clears throat> Nasıl? Nasıl?
Hayır yani polise falan haber verdiyseniz iptal edin diye söylüyorum. Yara bere falan yoktu. Gayet sağlıklıydı Allah'tan. Ama yani çok şanslısınız onu da söyleyeyim.
Bu kız ne diyor Öykü?
Şey, şöyle ki...
Doğru mu söylüyor? Çocuğun kayıp mıydı? Ah inanamıyorum ya, inanamıyorum. Nasıl insanlarsınız siz? Bir de çocuğumu size emanet etmişim. Bir de polise haber vermediniz. Çocuğum kayboldu ne demek? Ne bekliyordunuz? Kuyuya düşmesini mi? Ah, Allah korusun. Yavrum, yavrum benim.
Yazıklar olsun tüh size. Bir de defilelerini çıkacağım. Daha bir çocuğa bakamıyorsunuz. Koloniymiş. Koca koloniye bak. Beceriksizler ordusu. Öykü ve Ayaz. Bir daha asla ve asla karşıma çıkmayın. Anladınız mı? Asla.
Ay ben çok özür dilerim hiç. Ya arkası dönüktü ya, bilmiyordum geldiğini. Nereden bileyim annesinin geldiğini? Değil mi?
Yalan söylüyor ya. Bilerek yaptı.
Burcu.
Ya nasıl görmezsin Şeyma ya? Bir de gözüne gözüne bakıyor kadın.
Her şeyi berbat ettin.
Ay hep yaptığı şey Ayaz, yeni mi öğrendin?
Ee, yavaş biraz ya. Ne oluyor? Ya arkadaşlar, bu çocuğu bulup buraya getiren kim? Şeyma. Değil mi? Yani biz şimdi ona teşekkür edeceğimize bütün suçu ona mı atalım? Onu mu suçlayalım ha? Bravo, çok güzel fikir. Tebrikler. Size iyilik de yaramıyor ya.
Mete haklı. Şeyma'nın bir suçu yok. Yani bütün suç Ayaz ve benim.
İyisin değil mi oğlum? İyisin.
Evet anne ya. Of.
Canım yavrum. Bir daha seni asla bırakmayacağım. Asla. Ben nereye sen oraya. Artık bu devir kapandı. Önemli evrenin tanıdıkları diye güvendim ama nereden bilebilirim ki bu kadar cahil, bu kadar sorumsuz olacaklarını?
Ayaz abiyle Öykü abladan mı bahsediyorsun?
Evet, o iki beceriksizden.
Onlar iyi insanlar.
Neyse sen karışma oğlum, olur mu?
Onların bir suçu yok. Ben saklambaç oynamak istedim, saklandım. Onlar da beni bulamadılar.
Emirhan zaten sinirlerim tepemde. Bir de savunma onları bana lütfen.
Onlar bana çok iyi baktılar. Sen beni hiç sahaya top oynamaya götürmedin. Sen beni hiç oyuncaklara bindirmedin. Sen, sen babam öldüğünden beri bana hiç masal anlatmadın. Onlar çok iyi insanlar, tamam mı? Bana masal anlattılar.
Tamam oğlum, geçti, geçti. Tamam, geçti yavrum, geçti.
Yusuf durdur arabayı.
Nasıl söylüyorsun öyle? Yusuf değil, Yusuf abi.
Setenay beni dinle.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun benimle?
Onların yanına gideceksin. Onlardan özür dileyeceksin. Ve onların defilesine çıkacağını söyleyeceksin.
Oğlum sen delirdin mi? Ne özür dilemesi?
Her gün ağlarım.
Hayır.
Her gün on kere kaka yaparım.
Lütfen ısrar etme. Hayır, olmaz.
Her gün evden kaçarım.
Bitmeyecek değil mi?
Mm-mm.
Hayatım biz artık kalkalım mı?
İyi olur.
Birini mi bekliyordun?
Yo hayır. Dur bir bakayım.
Oğlumu mutlu etmek için çok çabaladım. Yaramaz bir çocuk olup çıktı. Benim yüzümden. Çünkü ben her gün işteydim. O da dadılarla büyümek zorunda kaldı. Onlardan çıkardı acısını. Ve sonrasında dadılar kaçıp gitti. Baş başa kaldık. Ama ben ona yetemedim. Tek başıma ikimize birden yetişmeye çalışıyorum. Buna mecburum. Emirhan'ı uzun zamandır bu kadar mutlu gördüm. Ki bugün aradığımda sesi çok keyifli geliyordu. Bunu nasıl başardınız bilmiyorum ama sizi çok sevmiş. Gerçi o rica etmeseydi yüzünüze bile bakmazdım ama o istedi diye buraya geldim. Emirhan istedi diye sizden özür diliyorum. Bu arada yarın da bana uğrayın. Şu defile işini konuşalım.
Çak çak.
Abi resmen çocuk seni sevmiş ya.
Sever tabii, niye sevmesin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.